28'in neye dayanarak söylüyorsunuz? 28, 30 ve 100 arası.
2028'i mi?
Hı.
Bu kova çağına geçiş 2100 yılında oluyor.
Hı.
Yani balık çağından gelen 2160 senelik dönem kova çağına geçecek.
Tamam.
Bu Kur'an-ı Kerim'deki hepsi 2028, bundan 72 sene geriye aldığımız zaman 2028'i buluyoruz zaten.
28. Dikkat etmek lazım diyoruz.
2028-30 arasında zaten bu decali sistemin çok atakları var. Yani bütün insanlığı perişan eden atakları var. İşte mesela kıtlık zaten olacaksa bir de diyorlar ki ineklerde de bilmem ne oluyor, hayvancılığı da yok edelim. Yani doğal eti yok edip yapay et biz yaparız, herkese de yeter diyor.
Yapay et gelsin.
İşte aşıdan
Yapay insan da yaparız.
değil de yapay etten korksunlar.
Kıtlık tabii yakın bir zamanda ki çok konuşuluyor da bu, baş gösterebilecek bir sorun da görülüyor şu anda geleceğe dair. Ve yine bu sene için konuşulan, birkaç sene içerisinde olabilecek ve bu senede de olabilir diye konuşulan elektrik kesintileri birçok ülkede görüldü. Reklama kadar onlarla ilgili söylemek istediğim bir şeyler var.
Elektrik kesintisine hiç kimse korkmasın. Benim gençliğimde bir ay, iki ay elektrikler kesiliyordu.
Hocam aynı şartlarda değil ama şu anda yani
Bak şöyle söyleyeyim. Alt katta peynircide jeneratör çalışmasına yukarıda uyuyamıyordum ben. Yani çocuktum, gençtim. Yani jeneratör var, şu var, bu var, bir sürü imkan var.
jeneratörlere döneriz, kurtuluruz diyoruz.
Yani isterse bir sene kesilsin elektrikler, hiçbir şey olmaz. Benzin var mı buluyor musun? Aküm var mı buluyor musun? Çalıştırırsın yani. Ama ne olur? O kesildiği anda yani bütün dünyada zaten kesilmez. Yani bu bence bir efsane yani. Tam internet efsanesi. Hiç alakası yok. Ama kıtlık olayı öyle değil. Kıtlık sağlam kökenleri var ve şunu düşünüyorum ben. Dünyanın doğal döngüleri var. Bu döngüler çok uzun dönemli. Yani binlerce yıl süren döngüler var. Fakat burada borsa grafiği gibi düşünmek lazım. Şimdi borsa grafiği yükselirken böyle dümdüz bir çizgide yükselmez. Yükselirken bir kırık yapar, tekrar gider ama trend yükselme yönündedir. Ama aşağı inişler vardır hep. Şimdi burada belki de 10 senelik, 20 senelik, 30 senelik böyle kırılmalar olabilir. Şimdi şu anda iklim aslında döngüsü ta Nuh tufanından bu yana ısınma yönünde gidiyor. Dünyanın buzul dönemleri var. Neden oluyor bu? Bilim adamları çok araştırıyor. Bu buzul dönemleri dünyanın güneş etrafında dönerken bir elips şeklinde bir şeyi var. Bu bazen güneşe bazı yerleri yakın oluyor, bazı yerleri uzak oluyor. Bu yakın olan yerler yaz mevsimlerine denk geldiği zaman çok aşırı kuraklık oluyor ve kış mevsimlerine de çok uzak noktaya gelmiş oluyor. Böyle bir periyoda girmiş olabilir. Bizim şu anda bilimden elde ettiğimiz bilgiler %100 değil. Yani araştırmacılar var ama bilim bu Illuminati dediğimiz sistemin kontrolünde olduğu için burada bazı bilgileri vermiyorlar bilim piyasasına, kendilerine saklıyorlar. Bir döngünün içindeki, yani bir ısınma trendi var. Bunun içindeki bir kırılmayı yakalamış olabilirler. Bu da 30 sene mi sürecek, 50 sene mi sürecek, 70 sene mi sürecek?
Ya oradaki kırılmadan kastınız nedir? Yani burada bir dengesizlik oluşacak.
Kırılma şu, bir kuraklık, dengesizlik oluşacak. Bunu görmüş olabilirler ve buna göre zaten plan yapıyorlar.
Onu da onlar bunu görmüş olabilirler.
Aslında fabrikaların bacasından duman çıkıyor falan, bu da bir efsane. Ne kadar duman çıkarsa çıksın bir yanardağ patlıyor, ondan 50 bin kat fazla duman çıkartıyor. Yani orada bir sürü şeyler çıkıyor. Şimdi bu dünyanın doğal döngüsü içerisinde dünya bunu absorbe etme yeteneği var.
Ama insanların yaptığı faaliyetlerden dolayı da ister istemez hani iklimlere bir etkisi yok mudur bunun? Hiç mi yoktur yani?
Vardır ama çok, yani hiç önemsenmeyecek ölçüde vardır. Bunların söylediği gibi değil. Bunlar bir şey söylüyorlar ama burada doğal bir döngüyü yakalamış olabilirler. Ve burada kıtlık, biz ezoterik metinlere, Kur'an-ı Kerim'deki bilgilere falan baktığımız zaman mesela özellikle Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında senin biraz önce söylediğin Firavun'un rüyasını tabir ederken orada kıtlık döneminden 7 sene, bolluk döneminden 7 sene olarak bahsediyor. Bir bolluk döneminden sonra bir kıtlık dönemi gelip ondan sonra tekrar normale döndüğü anlatılıyor. Bunu dünyanın tarihsel sürecine biz uyguladığımız zaman, yani İsrailoğullarının, Hazreti Yusuf'un hayatını İsrailoğullarının toplu olarak zaman içerisindeki hayatı olarak düşündüğümüz zaman, böyle bir senaryoya baktığımız zaman burada şunu görüyoruz ki bazı burç değişimlerinde, ki şu anda biz mesela balık burcundan kova çağına girmek üzereyiz. Bu burç değişikliklerindeki giriş zamanında, yani 1 derece ama 72 seneye denk geliyor bu. Balığın son derecesi kovaya giriş. Bu nerede başlıyor? İşte 2030'da başlayan 2100'e kadar giden 72 senelik bir sistem bu. Bunun içerisinde bu tarz değişiklikler olabilir. Onu yakalamış da olabilirler. Çünkü bu bir değişik bir döngü
Ama bunu yakalamışlar dediğiniz yapı son 2 yıldır da Yeşiller diye bir proje çıkarıyor. Yani insanlar doğayı katlettiler, işte ozonu deldiler, işte dünya şu şekilde ısınıyor, buzullar eriyor ama bunların hepsinin nedeni insanların bu şekilde davranması diye söyleyen yapı da o.
değil işte. Onu o şekilde söylüyorlar ama aslında bu doğal,
Hatta Madonna bile kliplerinde işte maskelerle, yeşil ağaçlarla falan çıkıp algı yapıyor, propaganda.
tamam, propagandası öyle yapılıyor, bu yapı yapıyor ama burada hiç altı boş olan bir şeyden bahsetmiyor bunlar.
Ama bu yapı yapıyor bunu.
Ama anlattıkları, yönlendirdikleri yer bambaşka. Ama gerçek olan bir şey var temelde, onu söylüyorlar. İşte ben de onu anlatıyorum. Diyorum ki burada bir kırılmayı yakalamış olabilirler. Bunu başka türlü bize anlatıyorlar. Çünkü bunu bilim dünyasına da vermiyorlar bunun bilgilerini. Onun için şuna bakmak lazım. Eski bilgilerde bu burç geçişlerinde bu tarz Kıtlık dönemleri var, olabilir. Ve bu ne zaman olur diye baktığımızda işte 2028 ile 2100 arasında bu dönem olabilir, var, yaşanacak ve kıtlık. Yani kıtlık nasıl? Mesela bir konserve kaç sene gider? Saklasan kaç sene? 5 sene gider mi? 10 sene gider mi? Ondan sonra bozulur. Burada benim bahsettiğim belki 20-30 senelik sürecek bir süreç. Burada yeni üretim yetersiz olduğu zaman dünyanın her tarafında üretim bitecek manasında değil bu. Ama bunların bak hayvancılığa da şeyleri var. Mesela ineklerin çıkarttıkları gazdan bu sera etkisi çok oluyor. Biz bunu şey yapalım, yapay et yapalım mantığını da getiriyorlar. Yani burada insanlara gıda olabilecek olan şeyleri kendileri zorlayarak da azaltmaya, yok etmeye dönük projeleri de var. Ama doğal olarak da bir döngü olduysa, burada da bazı yerlerde üretim azalacaksa, insanlığa yetmeyecekse o zaman kıtlık olabilir. Fiyatlar birdenbire yükselebilir. Böyle bir dönem olabilir. Bunlar bunu da zorluyorlar.
28'in neye dayanarak söylüyorsunuz? 28, 30 ve 100 arası.
2028'i mi?
Hı
Bu kova çağına geçiş 2100 yılında oluyor.
hı.
Yani balık çağından gelen 2160 senelik dönem kova çağına geçecek.
Tamam.
Bu Kur'an-ı Kerim'deki hepsi 2028, bundan 72 sene geriye aldığımız zaman 2028'i buluyoruz zaten.
28?
72 sene geriye aldığımız zaman. 2028 yılından sonra
Yani bir bakıma 2028 sonrası bir kuraklık bekliyorum diyorsunuz, olabilir diyorsunuz.
o dönem girilmiş oluyor.
O böyle bir öngörü var.
Ama orada şöyle olacak önce. Önce bir bolluk, sonra kuraklık oluyor.
Ha, önce bir bolluk var.
Önce bir bolluk, sonra...
28'den sonra bir bolluk.
Yani o 28'den sonra hemen olur mu? 5 sene sonra mı olur? 10 sene sonra mı olur? Ama 7 sene süren bir şey, bolluk, ondan sonra 7 sene. Bu 7 de sembolik bir rakamdır. 7 dediği 17 de sürebilir, 20 de sürebilir. Yani bolluk olur 7 sene, ondan sonra 20 sene kıtlık olabilir. Ama o sembolü anlatmış orada. Böyle bir şey olacak.
Önce kıtlık ya da bolluk olmasının bir işareti nereden geliyor?
O işte Firavun rüyasını Kur'an-ı Kerim'den çıkartıyoruz.
Ona dayanarak söylüyorsunuz.
Tabii ondan çıkartıyoruz. Orada önce bolluk oluyor.
Ama işte orada yaşanan dönemi şu an önümüzdeki işte 28 ve 30'dan sonrasına uyarlamanın altını neyle dolduruyoruz onu merak ediyorum.
Hazreti Yusuf tedbir alıyor. Onu da Kehf
200 yıl sonrasında belki böyle bir şey yaşanabilir.
suresinde ben tabii bunları kendim birleştiriyorum. Başkası der ki hiç senin söylediklerinin alakası yok diyebilir ama ben hemen hemen aşağı yukarı doğru olduğunu düşünüyorum. Kehf suresinde Hazreti Musa ile Hızır'ın Yuşa peygamber de yanında var yaptıkları yolculukta şöyle bir şey oluyor. Yanlarındaki balık, balığın canlandığı yerde bir değişiklik oluyor. Ama onlar balığın canlandığını unutuyorlar ve geriye dönüyorlar. Buradan benim yaptığım yorumda diyorum ki bu Balık çağından kova çağına geçişi anlatıyor aslında bize. Ve burada bir kutup taklası var ve bu kutup taklasından sonra bunlar tekrar balık çağına geri dönüyorlar. Onu anlatıyorum.
Balık çağı geçişi de 28'de olacak.
Balık çağı 2100, evet, 72 oradan geriye gelerek buluyorsun.
100'de olacak, 72'yi oradan,
Zaten şu anda da bütün astrologlara, şunlara bunlara, astronomlara da sorsan bu balık çağı dediğimiz şey fiziksel bir olaydır. Yani olgudur. Olgu da nasıl oluyor? Dünyanın bir yalpalaması var şöyle. Bu 25 bin senede bir oluyor ama bu yalpalanmayı yaptığı zaman topaçın şeyi gibi bu. Topaç şöyle bir şey yapar ya çok hızlı dönerken. Ama ayrı bir hareketi vardır. O terstendir. O hareket presesyon deniyor buna. Bu presesyon da bir takım yıldızla hizaladığın zaman onu nereden hizalıyorsun? 30 derece enlemdeki Sfenks'e ölçü almışlar. İlkbahar ekinoksunu. Oraya hangi takım yıldızı hizalanıyorsa o çağdayız deniliyor. Bu çok eski bir bilgi. Kozmik bir takvim bu. Zodyak deniyor buna. Şimdi oradaki o hizalanma şu anda balık çağının son derecesine 2028 yılında girileceğini gösteriyor. Ve 2100 yılında kova çağına geçiş olması lazım. Bunun biten bir burcun son derecesiyle başlayan bir burcun ilk derecesi, bunlar 72'şer sene buralarda çok acayip kargaşalar oluyor. Hem iklimsel değişiklikler oluyor hem insanın toplumsal hayatında da çok kargaşa oluyor. Ve bunların bu küreselcilerin atak yapması için bu dönemleri beklediğini de biliyoruz. Bunlar daha önceki dönemlerde de bu tür ataklar yapmışlar.
yani 2028-30 arasına biraz daha dikkat etmek lazım diyoruz.
2028-30 arasında zaten bu deccali sistemin çok atakları var. Yani bütün insanlığı perişan eden atakları var. İşte mesela kıtlık zaten olacaksa bir de diyorlar ki ineklerde de bilmem ne oluyor, hayvancılığı da yok edelim. Yani doğal eti yok edip yapay et biz yaparız, herkese de yeter diyor.
Yapay et gelsin.
İşte aşıdan
Yapay insan da yaparız.
değil de yapay etten korksunlar. Yani onun için de bir şeyler olabilir.